Selamun aleyküm arkadaşlar. Allah rahmeti ve bereketi üzerinize olsun diyerek yeni bir videoya başlıyorum. Evet arkadaşlar, bugün drone ile e, her zaman domuz için girdiğimiz ormana, şöyle ormanları e, tarayacağım. Dün biraz acemiliğimiz vardı ama gün geçtikçe öğreniyoruz inşallah. E, dün akşam üzeri bayağı bir çözdüm. Sabah bayağı bir zorlanmıştık. Fakat akşam üzeri e, bayağı bir aslında çözdüm. Nazik davranırsak aslında olabiliyor arkadaşlar. Gerçekten iyi ki almış, al, almışım diyebileceğim bir drone. E, o kadar rüzgara rağmen, e, beş yüz gramın altında olmasına rağmen çok güçlü bir drone arkadaşlar. E, sağ salim inmeyi başardık. Şöyle bir kilometre alanı falan taradım dün. E, o kurtlara fotoğrafını kurduğumuz ormana doğru gittim. Arkadaşlar yani bir kurt falan olursa hiç kaçma ihtimali yok. Gerçekten e, bu konuda e, iyi ki de büyük bir e, ekipman konusunda eksikliğimizdi. İyi ki de almışım arkadaşlar. İnşallah sağ salim e, kırmadan, e, herhangi bir şekilde bir zarar vermeden uçurtmayı başarırız. Neden böyle bir <laughs> kasıla kasıla video çekiyorum diye soracak olursanız arkadaşlar, aksiyon kamerasını evde unutmuşum. Kafamda sanıyorum ama ormana geldiğimde baktım ki kafamda kamera falan yok. Neyse, e, telefonla çekiyorum arkadaşlar. O yüzden dolayısıyla sadece drone var bugün kamera olarak. E, bundan sonra drone havaya kaldıracağım arkadaşlar. Drone'u ormana tarayacağım. Bakalım inşallah güzel bir video olur. Tabii dünkü videomuzda sesin azizliğine uğradık. Biliyorsunuz ki dronlar e, ses kaydetmiyor arkadaşlar. E, bizi sesi bizim kendimiz kaydetmemiz lazım. O yüzden dolayısıyla arkadaşlar e, ben bugün onu da ayarladım. E, yani onu da ayarlayacağım. E, güzel gimeli inşallah birlikte sizinle şöyle bizim Karadeniz ormanlarını bir gezelim. İnşallah bir canlıya denk geliriz. Şimdilik e, drone görüntülerimizle sizleri baş başa bırakıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk olarak şöyle şu domuzların mekanını bir tarayalım bakalım, ne var, bir şeyler var mı? Böyle ağır ağır sizlere hem kendim de izliyorum arkadaşlar. Şu anlık bir şey gözükmüyor. Şöyle biraz ilerleyelim arkadaşlar. Tabi daha yakın uçabiliriz fakat ben istiyorum ki havadan bir şeyler görelim. Gördüğümüz zaman ineriz aşağı. aşağı.
Bu arada arkadaşlar şey için bayağı bir uğraştım. Bunları şeye ayarlama şeyi var arkadaşlar. İşte iki nokta dört G'de yani kendini fake hesap gibi açıyorsun arkadaşlar. Kendini başka yerde gösteriyorsun Amerika'da. O zaman daha bir rahat bir bağlantı sağlanıyor. Tabii profesyonelleştikçe daha her şey güzel olacak arkadaşlar. Burada şöyle duralım. Şöyle bir döneyim bakalım arkadaşlar yavaş yavaş. Evet, şu bölgeye doğru gidelim. Tabii ben şu anda drone'u tamamen şeyden izliyorum. Bana bayağı bir uzaklaştı. Şöyle dönelim. Evet, yanımıza kuzgun geldi arkadaşlar. Kuzgunlar da martılar gibi biraz çok meraklı kuşlar. Bu ayar çok iyi bence. Şu an buralarda bir şey gözükmüyor arkadaşlar. Tabii ee, şu an kaydediyorum. Hani bilgisayardan daha net görünebilir arkadaşlar. Sizler de dikkatli bakın. Hani ben gözümden kaçırsam bile burası Ali abinin ee, köpeklerinin çakalı kovaladığı yer bu arada. Şöyle biraz dönebiliriz.
Tabi kamerayı da arkadaşlar aşağı yukarı istediğim gibi indirebiliyorum. Hani istersek biraz daha yukarı çıkabiliriz arkadaşlar. Evet, şu anda biraz daha yukarıdan bakalım. Belki daha net bir şeyler görebiliriz. Şarjımız daha var. Fakat yüzde elliye düştü. Genelde ben yüzde ellilerde...
Maximum flight altitude reached.
Evet, şu anda arkadaşlar şeye geldi. Maksimum yüz metrede. Ben yüz metreye ayarlamıştım. Zaten en fazla yüz yirmi metre çıkabiliyoruz arkadaşlar. Evet, şu an buralarda bir şey yok arkadaşlar. Şöyle duralım. Şöyle bir aşağı doğru bakalım, bir şeyler var mı? Çok da geniş bir açı çekiyor arkadaşlar. Şu an buralarda bir şey yok. Neyse. Drone'u ben çağırıyorum. Bir dahaki öbür bataryayla arkadaşlar tam yerlerine gideceğiz domuzların. Direkt buradan götüreceğim. Şimdi drone gelsin. yüzde kırka düştü. Ee, drone'umuzu indirelim. Evet arkadaşlar, bu sefer şöyle yakın bir mesafeden uçacağım. Tam domuzların mekanı. Bakalım nasip. Normalde drone olmadan önce buralara kendimiz giriyorduk arkadaşlar köpeklerimizle. Şimdi drone'umuzun sayesinde tam o mekanlarda çok rahat bir şekilde gezebiliyoruz. Belki şeylerden rahatsız olup sesten kaçabilirler arkadaşlar. Şöyle hafif döndüreceğim.
Tabi drone muhtemelen arkadaşlar biraz alçakta olduğu için sinyal kesintisi oldu. Şöyle drone olmadı, biraz yükseltelim. Tabi sinyal gittiği zaman arkadaşlar, evet, ee, dere bölgesine girdiğimiz için orada ufak bir sıkıntı yaşadık. Yani hafiften yüksek uçmak lazım. Çünkü drone'la drone tepenin arkasında kalmış oluyor. Az önceki görüntü bozukluğu için kusura bakmayın arkadaşlar. Çünkü ben göremedim yani. Ekrandan göremediğiniz zaman da ne olduğunu anlayamıyorsunuz. Evet, burası normalde domuzların tam mekanı arkadaşlar. Şöyle biraz daha gidelim. Bayağı da yakın uçuyorum şeylere. Allah arkadaşlar, İngilizce bir şey daha diyor ama ne dediğini anlamadım. Muhtemelen yere çok yakınsın da diyebilir. Ya da buraya indirme, indirmek çok riskli de olabilir dedi. Şu an drone bana yedi yüz metre uzakta arkadaşlar. Ben biraz daha kaldırıyorum fakat buralarda görünen bir şey yok. Zalım ve pamukla ee, bu ormanlarda çok domuz kovalamıştık. Şu an görünür, görünürde bir şey yok. Ben şöyle biraz kamerayı aşağıda alacağım arkadaşlar.
Evet. Şu şekilde dönelim bakalım. Evet, muhtemelen arkadaşlar e, şarjın bitmesi durumunda drone'un düşmemesi için olduğu yere indir diyor arkadaşlar. Hani e, ama burası çok riskli diyor, indirme diyor galiba. İngilizce anladığım bu. Şöyle gelelim. Artık yavaş yavaş kendi tarafımıza doğru. Arkadaşlar burası tam domuzların mekanı işte. Fakat herhangi bir şey yok gibi. Hadi gel artık. Seninle de bu kadar yeter. Şöyle bir siren çalamıyoruz mu ya tam burada? <laughs> Muhtemelen domuzlar burada. Şöyle biraz alçalalım bakalım. Evet, artık gelelim. Zaten geliyoruz arkadaşlar. Tabii kurt kuş olduğu zaman da hani görebiliriz yani, artık kurtların da davara çok yaklaşma gibi bir şansı yok. Evet, drone geldi. Arkadaşlar şarjı bittiği zaman hani diyelim ki, evet, sesini ben duymaya başladım. İstediğim yere hemen indirebiliyorum. Giderim kendim alırım yani. Çünkü bu ormanlar bizim ormanlar.
Şu anda beni de göreceksiniz muhtemelen. Evet, ben de görüktüm. Tamamdır arkadaşlar, ben drone'u yine indiriyorum. Bir şey çıkmadı, bakalım. Bir bataryamız daha var. Evet arkadaşlar, drone'la kaçakları buldum. Şimdi drone'la onları salıyorum. Tabi drone'un sesini duyunca şey yapamıyorlar arkadaşlar. Ee, tedirgin oluyor görmüş olduğunuz gibi. Davardan ayrılmışlar arkadaşlar. Ziyanda kalmış bunlar. Ekine girmişler. Şimdi onları salıyorum. Bakın dağlı falan da yanında. Köpekler yanlarında kalmış. Görmüş olduğunuz gibi drone'un sesinden çok korkuyorlar. Ulan ziyancılar, ulan ziyancılar. Vallahi drone olmasa göremeyecektim arkadaşlar. Drone'u biraz kaldırayım dedim. Kayda öyle başlıyorum. Bir kaldırdım, bir baktım ki arkadaşlar, bunlar geride. Ziyana girmişler. Evet, köpekler geliyor görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Hepsi köpekler bunların yanındaymış. Şimdi bakın yükseliyorum arkadaşlar. Davarla ara, diğer davarla arasındaki mesafeyi göreceksiniz. Diğer davar ta nerede, bunlar nerede kalmış? Vallahi arkadaşlar bu drone çok keyifli bir şeymiş ya. Hiç yorulmama gerek yok. Evet, önümüzde direk var. Şöyle yukarı çıkalım biraz. Direğe çarpmayalım. Gerçi sensörler var arkadaşlar. Sensörlerden dolayı yaklaşmıyor. E, siz ne kadar zorlarsınız zorlayın bir metre falan yanına yaklaşmıyor. Bu da güzel. Evet, görmüş olduğunuz gibi diğer de var ta nerede? Bunlar nerede kalmış arkadaşlar? Zeyne'ye bak, Zeyne'ye. Aslanım benim be. Tam da var önünden gidiyor arkadaşlar. Adamın hası bunlar, hası. Tabi drone ile arkadaşlar sizlere daha detaylı da bunları gösterme şansım oluyor. Yani şu anda elimizde nasıl bir kamera olursa olsun bunları size gösteremezdik. Ama drone'un sayesinde yukarıdan çekim yaparak görmüş olduğunuz gibi mükemmel bir şekilde bütün ayrıntılarıyla sizlere gösterebiliyoruz. Allah sabah da dedim, şimdi de diyorum iyi ki almışız arkadaşlar. Bu şekilde çok faydası olacak gibi bize inşallah.
Şöyle yavaş yavaş kendime de yaklaştırayım arkadaşlar. Bende eski bir kelik var orada. Gördüğünüz gibi o keliğin üzerindeyim. Bakın buradan daha detaylı göreceksiniz. Diğer de valla nerede? Bunlar nerede kalmış? Drone'la yanlarına yaklaştım arkadaşlar. Korkuyorlar <laughs> sesinden. Keçiler çok korkar. Koyun belki o kadar korkmaz da. Evet. Davar artık gidiyor. Şöyle bakalım, kendimize doğru yanaştıralım drone'u. Olmadı kapanışı buradan yapalım arkadaşlar. Tabi becerebilirsek. Biraz acemilik var. Köpekler de alıştı arkadaşlar bu arada. Yani sorun yapmıyorlar artık drone'a. Görmüş olduğunuz gibi. Adam ya bunlar, adam. Evet. Kendime getirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Fakat fideslere karıştırdık. Yavaş oğlum, sakin ol. Bir türlü beceremedim arkadaşlar getirmeyi. Evet. Merhabalar arkadaşlar. Yanaş. Evet arkadaşlar. Size her zaman olduğu gibi en güvenilir yere Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hadi bay bay.